Ah be Cihan. Madem böyle bir şey yapacaktın bana da haber verseydin bari. İyi mi oldu şimdi?
Mutluluğumu çaldınız. Bir de burada keyif çatıyorsunuz ha. Şimdi olup biteni herkese anlatacağım.
Bir insan hem en büyük günahkar hem de en günahsız nasıl olabilir?
Niye inat etti bu kadar?
Bir daha üzülmek istemiyor.
Benim asıl sinirlendiğim beni kandırmaya çalışması.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Hava almaya çıktım.
Anca havanı alırsın.
Aşıksın sen Yasmin'e.
Rüzgarda fazla durma. Hastasın yani.
Bu iş uzarsa daha çok üzülmez mi peki?
Evet ama buna izin vermeyeceğim.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.